Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ve değerli eşleri salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Merhabalar, iyi akşamlar. Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Ne haber? Hoş geldin.
Bülbülüm altın kafeste, bülbülüm altın kafeste, öter aheste, aheste, öter aheste, aheste. Ötme bülbül, yarim hasta, ötme bülbül, yarim hasta. Ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana dayanamam yarim, ben sana güvenemem. Ben sana aldanamam yarim, ben sana inanamam.
Şehir dışından bu özel güne 20'den fazla sanatçı, yapımcı katıldı. Burada bir amaç için toplandık. Çok değerli konuklar burada. Çok özel konuklar burada. Belki de kültür ve sanata yaptığımız en büyük katkı, Mersin için söylüyorum, MEDEKA'yı oluşturmak oldu. Bir festival olacak, ben karar vermiyorum. İşte muazzam başlangıçlar yaptık. Edebiyat Festivali, Tarsus Festivali, işte Klikya Ultra Maratonu. Çünkü tarihi güzergahlarda koşuluyor. Ya da roman ödülü, ya da şiir ödülü, ya da resim ödülü, fotoğraf ödülü. Bunları ben icat etmiyorum. İşte MEDEKA, her konudaki uzman insanlar. Bunlar Mersinli. Burada yaşıyor ya da yaşamıyor. İşte kentin değerine değer katıyor. Bu proje ne?
Sinema kurulu oturmuş Hakan Hocam bu işin akademik kısmında üniversitede, Mersin Üniversitesi'nde ve değerli üyeleri var. Diyorlar ki Mersin film çekimleri için uygun bir yer. Hakikaten uygun. Tarih burada, deniz burada, Toros Dağları burada. Türkiye'nin 72 milleti burada. Herkes var. Yörük Türkmen bulursunuz. Kürt bulursunuz etnik olarak. Efendim Arap bulursunuz, Çerkez bulursunuz. Suriyeli sığınmacı, Rus, Ukraynalı, Belçikalı. Herkesi burada bulursunuz. Şimdi bu kadar geniş bir imkan sunuyorsa, hayata dair her şey varsa, film dediğinizde hayata dair hikayelerdir zaten. Mersin limanında film çekebilirsin. Ya da gidip bir fabrikada film çekebilirsin, o da var. Ya da burası tarım bölgesi, tarım alanında portakal bahçesinde sebze üreten serada böyle bir film çekebilirsin. Bir işe giriştiğiniz zaman bilgi birikiminiz ve buna ait bir bütçeniz yoksa iş yapamazsınız, muvaffak olamazsınız. Benim temel amacım Mersin'i dünyaya tanıtmak. Sadece Türkiye'ye değil. Bunun için hem insan kaynağı yeterli hem de yıllık bütçeyi imzalayan belediyenin başkanı olarak da ben bu konuda bir bütçe ayıracağım. Diyeceğim ki bakın bütçeniz bu. Yapımcılarla konuşun. Sanatsal değeri olan, görece olarak her biri değerlidir. Hiçbiri az çok demiyorum. Ama gerçekten katkı sunmaya çok uygun yapımları buraya davet edin, yapımcıları buraya davet edin. Biz bunu, bunu, bunu sağlarız. Bürokraside işlerini kolaylaştırırız. Onlara mihmandarlık yaparız. Lojistik destek sağlarız. Şunu yaparız, bunu yaparız. Eğer bir iki film, üç film ve tutan ya da dizi başarabilirsek, yapabilirsek zaten biz marş motoru görevi yapmış olacağız. Motor çalışacak ve sürüp gidecek. Bugünkü toplantının temel amacı sinema ofisi, sinema ofisinin tanıtımı. Sizlerin aracılığıyla çok teşekkür ediyoruz. Katıldınız, geldiniz, emek verdiniz. Bu toplantının içeriğini, mahiyetini zaten basın paylaşacak. Mersin'de de böyle bir şeyler oluyor. Sizin camianız İstanbul merkezli olduğu için oradan da dikkat çekmeye çalışacağız ve bizimle iletişim kurmalarını sağlayacağız.
Vahap Başkanımızın başlatmış olduğu sinemaya destek ilk Roza'da başladı.
Roza biliyorsunuz Mersin'de çekili ve Mersin'de yaşanan bir hikayeyi anlatıyor. Benim Roza adlı kitabımdan esinlenerek yazılan ve oynanan bir film. Sayın Başkanımızın bu konuya parmak basması ve destek olması Mersin'in tanıtımında, Mersin'in bilinirliğinde çok önemli bir yer almakta. Bir diziyi düşünün, bir şehri dünyaya tanıtabiliyor. Bir dizi, bütün bu şehirlerimize bakın, bir numara olan şehirlerimizde hep diziler o şehrin en büyük reklamını yapmıştır. Hem uluslararası hem ulusal bazda. Ben bundan dolayı, bu çabasından dolayı ve yüksek sanatseverliğinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımızı kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Vahap Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Ofise, kültür sanata verdiği destek, ofis sahiplenmesi. Bengi Hanım ve tüm ekibine gerçekten içten teşekkürlerim var. Yoğun bir emekle hazırlandık. Bildiğiniz gibi oldukça güneşli bir Akdeniz ikliminde yaşıyoruz. Sinemacılar için önemli bir şey. Deniz, ışık. Coğrafya olarak Mersin çok özel bir yer. Denizi, plajı, dağı, vadisi sinemacılar için çok sinematografik mekanlar sunuyor. Çeşitli lokasyonlar sunuyor. Ulaşım açısından hava yolu, deniz, demiryolu, karayolları var. Çevresindeki hinterlantı çok geniş. Adana'dan Hatay'a, Antep'e, Kapadokya'ya kadar yoğun bir hinterlantı da var. En önemli katkımız ne olacak? Destek. Yani ekipler buraya gelecek, biz onlara izinler konusunda yardımcı olacağız, mekanlar konusunda yardımcı olacağız ama destekler konusunda da yardımcı olacağız. Büyükşehir Belediyesi konaklama, etkinlik, birazdan bunları açacağım. O konuda da ciddi destekler sağlayacak. Bölgedeki tüm prodüksiyon ihtiyaçlarına cevap veren bir ofis olacak burası. İrtibat noktası olacak. Sinema sektörüyle kent arasındaki temel irtibatı sağlayacağız. Kaynaklar ve yaratıcı çözümler derken çekim yapma koşulları ve olanaklarla ilgili tüm bilgileri ulaştıracağız. Çekim izinlerini ofis olarak biz alacağız. Sinemacılar resmi kurumlarla da belediyelerle de uğraşmayacak. Tüm izin süreçlerini ofis üzerinden tamamlayacağız.
Ben tabii Mersin'e çok eski geldim. 20 sene evvel geldim. Bayağı Sayın Başkanım çok güzelleşmiş Mersin. Elinize sağlık. Benim için sinemanın önemini beni bilen, tanıyanlar hepsi bilir. 47 senedir sinema emekçisiyim. Bildiğiniz aktif sinemanın içinde Fena da sayılmayan bir oyuncuyum diye düşünüyorum. Ve burada da bu Mersin Sinema Ofisi benim için niye kıymetli? Biz film çekerken gerçekten çok zorlanıyoruz. Gittiğimiz her ilde başımıza bir ton bela çıkıyor. Onun için aslında tebrik ediyorum başkanım, sizin eşliğinizde bu Mersin Sinema Ofisi'nin açılmasını. Çünkü bizim için çok değerli. Bizler sinema ofisine geleceğiz, diyeceğiz ki bizim projemiz bu ve en ufak bir bürokrasiyle, çünkü çok zorlanıyoruz çekerken. Gerçekten gittiğimiz her sokakta başımıza bir tane zabıta, polis, jandarma geliyor ve bunlarla çok uğraşıyoruz. Onun için aslında bu bir başlangıç. Bütün illere yayılmasını diliyorum. Çünkü bütün illerde bu olursa biz daha rahat hareket eder ve daha güzel bir işbirliğiyle hakikaten bu arada da çok da faydamız olur. Belki biliyorsunuz dünyada üçüncüyüz dizilerde. Hakikaten böyle bir ili de parlatabilecek ve turizmine de katkısı bulunacak, hatta ekonomiye de katkısı olacak birçok şeye de fayda sağlayabiliriz. Onun için hani benim için çok önemliydi ve sonda hakikaten de ilk işe de böyle bir post prodüksiyon içimden geldi. Onu da hani değerini sektörün içinde olan arkadaşlarım bilir. Önemli bir katkıdır. İnşallah bunu da başarırız beraber.
Biz yıllardır Türkiye'de film ofisleri olmalı diye yırtınanlardanız. Film ofisleri demin Cemal Bey'in de söylediği gibi birçok sorunu çözüyor sinemacılar adına ama daha önemlisi filmlerin tek merkezde yapılıp üretilip satılmasının önüne geçiyor.
Mikrofona biraz daha yakın konuşursanız.
Bütün ülkeye yayılması gereken bir kültürel faaliyet, film yapımları. Filmlere gereken ilgiyi göstermek hepimizin çıkarınadır. Ben film ofislerini özellikle bu misyonu yerine getirecek önemli kurumlar olarak görüyorum. Çok teşekkürler.
Esteemed Mayor of Mersin Municipality, Mersin Member of Parliament, valuable organizer of Mersin Cinema Office, dear protocol, sector representatives, and dear guests. You have, of course, a very nice weather all year round, suitable for shoots. The film office and film offices in the world are very important for national and international productions. The economical impact is very valuable and to be considered.
The Toronto International Film Festival has been making over the years multi-million dollars.
Mersin'de bir sinema ofisi niye önemli? Soru bu. Umuyoruz ki bu Türkiye'deki ikinci sinema ofisi olacak. Doğu Akdeniz Havzası'nda bulunuyor bildiğiniz olarak Mersin. Lojistik olarak Adana ve Antalya havalimanlarında oldukça yakın. Bölge inanılmaz güzel bir iklime ve hava durumuna sahip. Dolayısıyla film çekimleri için gayet elverişli. Sinema ofisleri ulusal ve uluslararası yapımlar açısından büyük önem arz etmekte. Dolayısıyla önemli ekonomik katkı sağlıyor. Toronto Film Festivali'nden bahsetmiştim. Yıllar içinde milyonlarca dolar getiri sağlıyor Toronto Film Festivali.
Gerçekten böyle bir ofis çok değerli çünkü aslında bir yandan da kent hafızasını, üstelik Mersin gibi bir şehrin hafızasını, onun 13 ilçesini, her bir ilçenin hikayesini dünyaya tanıtmak bağlamında da çok değerli. Biliyorsunuz hem senaristler, yönetmenler, oyuncular bulundukları şehirlerden ilham alıyorlar. Bazen o şehirlere sadece çekim için gidebiliyorlar. Türkiye çok büyük bir coğrafya. Dolayısıyla bu coğrafyanın içine sadece o film için, o inşallah bir gün oluşacak plato için, kimi zaman senaryosunu sonlandırmak, kimi zaman yazmak, ilham almak için buraya geliyorlar. Dolayısıyla Mersin buna çok uygun kültürel mirası ve altyapısına sahip, insan kaynağına, yetişmiş insan kaynağına sahip. Eminim bu ofisle o insan kaynağı çok daha görünür olacak. Ben çok eminim çok kısa sürede çok değerli çalışmalar olacak burada. Hem şehri tanıtan, hem kültürü ileri taşıyan, hem Türkiye'yi hem Mersin'i tanıtan çalışmalar olacak.
Sinema kolektif ve pahalı bir sanat. Önümüzde genel seçim, yerel seçim var. Sonra genel seçim geliyor. Burada kalmaya, burada üretmeye devam etmemiz için hep birlikte elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Lütfen hani eminim burada olmak bir şey, bunun göstergesi ama hep birlikte bu bilinçle, bu tutkuyla devam edersek bence daha güzel günler göreceğiz gibi.
Turna Misali filmini burada Mersin'de çektim. Daha önce Dondurmam Kaymak filmini Muğla'da çekmiştim. Orada da Muğla'da da şehirden çok büyük destek almıştık. Aynı şekilde Turna Misali'nde de sağ olsun Vahap Bey, Mersin Büyükşehir Belediyesi bize çok büyük destekte bulundu. O anı çok iyi hatırlıyorum. Vahap Bey gözümün içine bakarak biz size destek vereceğiz dediğinde hakikaten vazgeçmek üzere olduğum projeye inançla bağlandım. Tekrar umutlandım ve filmimizi Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğiyle çektik. Uluslararası arenada gösterimlere girdi. Bu belki de Mersin Sinema Ofisi'nin deneme işiydi. Ve bence başarılı oldu.
Evet ya, şöyle yanaşsanız biraz.
Toplantı bence gayet amacını buldu. Sadece Mersin için değil, sektörümüz için de çok verimli bir toplantıydı. O yüzden bütün ekibi tebrik ediyorum. Çünkü arkasında aylardır çalışan bir ekip olduğunu biliyorum. Çünkü biz de çok yakın bir zamanda burada bir sinema filmi çekeceğiz. Ve ne kadar hazırlandıklarını biliyoruz. O yüzden dediğim gibi bundan sonra artık adım adım güzel bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Zaten mekan olarak çok zengin. Tabii buna bir de altyapı eklenince sinema ofisiyle birlikte bu katalizör etkisi görecektir.
Bir bağımsız sinemacı olarak da birçok kaynak yaratılması konusunda bu sinema ofisi bize çok yardımcı oluyor. Çok da başarılı bir yerde. Aynı şekilde tabii ki belediyenin çok büyük kaynakları var. Bunlar bizim bağımsız sinemacılar olarak oldukça önemli kaynaklar. İyi olacak. Her şey burada çok daha güzel olacak. Mersin'i ve aslında biz Mersin ve Tarsus bölgesi bizim ana çekimlerimizin yapacağı yer ve Mersin'de de tabii. Ya burada hani büyük bir kültürler bileşkesi var. Buranın tarihsel yapısı çok güçlü. Kültürel yapısı çok güçlü. Bizim öykümüz gereği de aslında göç alan bir yer olması gerekliydi. <clears throat> Mersin'in ve Tarsus'un bu bölgenin de bu kozmopolit yapı diyeyim aslında bizim de çok da işimize yarayan bir yapı.